Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, af ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Evet. Arkadaşlar, uzun süredir İslamiyet'le ilgili videolar çekemiyordum. Bayağı bir uzun zaman oldu. Araya arkadaşlar teknolojiyle ilgili, vloglarla ilgili videolar girdiği için video çekemedim. Aklımda bir konu var. Hem günümüzdeki olaylarla alakalı. Şimdi arkadaşlar, zalimlerle ilgili, zulmedenlerle ilgili Kur'an-ı Kerim ve hadisler bizlere neler söylüyor? Onlara bakacağız hep beraber. Şimdi benim sohbetlerimi yaptığım, dini sohbetlerimi yaptığım kitaplar arkadaşlar, şunlar daha önce de göstermiştim. Kur'an'dan Öğütler iki, Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlanan. Şöyle. Diğer de arkadaşlar hadislerden yararlandığım eser de yine İmam Nevevi'nin Riyazü's-Salihin adlı eseri. Denetleme makalesi. Bunların ikisini okudum arkadaşlar ben evvelinde. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere bakalım hep beraber. Başlayalım arkadaşlar. Bakalım zalimleri nasıl bir son bekliyor. Zalimlerle ilgili Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala bizlere neler söylüyor? Hep beraber inceleyelim. Sayfa dört yüz yirmideymiş arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar araya bayağı şeyler girdiği için İslamiyet'le ilgili serilere biraz ara verdim, farkındayım. İnşallah Teala devam edeceğiz.
Evet kardeşlerim, şimdi Enbiya suresi on bir ve on beşinci ayetlerinde Allahu Teala Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Yüce Rabbimiz şöyle buyurmuş. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Biz zulmetmekte olan nice memleketleri kırıp geçirdik ve onlardan sonra başka toplumlar meydana getirdik. Onlar azabımızı hissedince hemen oradan süratle kaçıyorlardı. Onlara kaçmayın, o içinde şımartıldığınız bolluğa ve yurtlarınıza dönün. Çünkü sorulacaksınız denildi. Eyvah bizlere, bizler gerçekten zalim kimseler idik dediler. Biz onları biçilmiş ekin, sönmüş ateş gibi yapıncaya kadar bu feryatları devam etti. Enbiya suresi on bir ve on beşinci ayetler. Evet arkadaşlar, şimdi bu ayetin açıklamasını hep beraber paylaşalım, okuyalım. Allah-u Teala kainatta ortaya koymuş olduğu eşsiz denge ve düzeni bozacak, insanlar arasında huzur ve güveni sarsacak, yeryüzünde fitne, fesat ve bozgunculuk çıkartacak eylemleri yasaklamış, her şeyin yaratılış gayesine uygun olarak hareket etmesine, hareket etmesini arzulamıştır. Değil mi kardeşlerim? Herkesin bir yaratılış gayesi var, yaratılış amacını var. Bu amaca uygun olarak hareket etmemiz gerekiyor. Devam edelim. Rabbimizin koymuş olduğu bu mükemmel düzeni bozan etkenlerin başında hiç şüphesiz zulüm gelir. Zulüm, çünkü zulüm doğruluk, hak, adalet ve eşitlik gibi erdemlerin yerine yalan, adaletsizlik, haksızlık, şiddet gibi toplumu derinden sarsacak ve insanlar arasında huzursuzluğa sebep olacak unsurları yerleştirmek, Allah'ın yeryüzünde koymuş olduğu kural ve düzeni bozmak, ilahi sistemin çizdiği sınırların dışına çıkmaktır. İşte bu nedenle Allah zulmü ve haksızlığı yasaklamış, zalimleri de asla sevmeyeceğini, bunlara mutlaka cezalandıracağını, bunları mutlaka cezalandıracağını ifade etmiştir. Değil mi kardeşim? Şimdi, çünkü şimdi şöyle bir şey var. Zulüm dediğimiz zaman çok kapsamlı bir kelime zulüm. Zulmün içine mesela günümüzde İsrail'in Kudüs'e, Müslümanlara, Kudüs'teki Müslüman kardeşlerime yaptıkları eziyetler. Ondan sonra yine Arakan'da bulunan Müslüman kardeşlerimize Çinler tarafından yapılan işte Uygur kardeşlerimize Çinler tarafından yapılan eziyetler. Ondan sonra arkadaşlar günümüzdeki işte hayvanlara, çocuklara tecavüzler, tacizler, bunların hepsi zulmün içine girer.
Şimdi insanın bir de kendine yaptığı zulüm vardır. Kendine yaptığı zulüm nedir? Nefsine zulmeder insan. Nasıl nefsine zulmeder derseniz arkadaşlar, Allah'ın emretmiş olduğu farz olan ibadetleri yapmayarak, terk ederek, Allah'ın emir ve emirlerini yerine getirmeyerek, yasaklarından kaçınmayarak da insan kendine zulmedebilir. İnsan kendinin de zalim olabilir bu şekilde. Çok kapsamlı bir kelime zulüm arkadaşlar. Devam edelim yine. Örneklerimizi verdik. İnsan kendine ya da karşısındaki kişi veya topluluğa karşı haksızlık ederek zulmeder. Kişinin kendine zulmetmesi, Allah'ı inkar edip onu tanımaması, emir ve yasaklarına riayet etmemesidir. Az önce bahsettiğimiz konuya değinmiş. Allah'a kulluk yapmak için yaratılan insanın Allah'ın istediği gibi değil de nefsinin istediği gibi başıboş, kuralsız, haramlar ve yasaklar içinde günah işleyerek geçirdiği hayat kişinin nefsine zulmetmesi demektir. Evet kardeşlerim, şimdi nefsin çeşitleri var. Tabi onlardan şimdi hepsinden bahsedemeyiz. Nefsi emmare var, işte nefsi mutmainne var. Nefsi emmare işte kötü nefis anlamına geliyor. İşte insanı kötülüklere davet eden, kötülüklere çağıran. Nefsi mutmainne mutmain olmuş nefis anlamına geliyor. Şimdi insan nefsinin nefsini Allah korusun ilah edindi mi, nefis onu nereye sürüklerse insan da oraya gider kardeşlerim. Çünkü nefis doymayan bir varlık. Nefis doymaz kardeşlerim. Doymak bilmez. Eğer nefsimize hakim olamazsak Allah muhafaza insanı felakete sürükler arkadaşlar. Devam edelim yine. Allah'ı unutarak yaşayan bir insanın alabileceği en büyük ceza onun Allah tarafından unutulmasıdır. Kur'an'ın ifadesine göre zulmün en büyüğü Allah'a ortak koşmaktır. Bu husus Kur'an'da Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği ilk öğüt olarak şu şekilde belirtilir. Hani Lokman oğluna öğüt verecek şöyle demişti. Öğüt vererek şöyle demişti. Yavrum, Allah'a ortak koşma, çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Lokman suresi on üçüncü ayet-i kerimede böyle bir konuşma geçmiş. Diğer taraftan bazı güç ve imkan sahibi bir takım insanlar sahip olduklarını kaybetmemek için yaşadıkları toplumun bireylerine karşı her türlü haksızlığı, işkenceyi ve eziyeti reva görerek Zulmeder ve böylece bulundukları konumu korumaya çalışırlar. Yani bunun örneği günümüzdeki Yahudiler. Şimdi Yahudiler altmış yetmiş yıllık kardeşlerim bir devletler var. Bundan önce üç bin yıl boyunca doğudan batıya, batıdan doğuya, kuzeyden güneye sürülmüşler. Yani Yahudi milletini hiçbir millet sevmemiş arkadaşlar. Sebebi de haksızlık yapmaları, işte hırsla hareket etmeleri, dünyaya hırsla dalmaları. Yani Allah-u Teala onlara öyle bir şey veriyor ki, cezalandırmış ki, yani dünyaya öyle bir dalmış ki Yahudiler, malları biriktirmekten, yani malları biriktirmekten, başlarına benci, başlarından bekçilik yapmaktan malları harcamaya vakit bulamıyorlar kardeşlerim. Zenginler ama ellerindeki malları harcayamıyorlar biriktirmekten dolayı, açgözlülüklerinden dolayı. Öyle bir millet. Şimdi de Kudüs'teki kardeşlerimize eziyetler ediyorlar. Tabi şu an ateşkes ilan edildi ama nereye kadar? Yani inşallah Rabbim tez zamanda İslam'ı kıyama kaldırsın diyelim. Devam edelim yine. Bunun en çarpıcı örneklerini peygamberlerin yaşadıkları topluluklardaki iktidar sahiplerinde görmek mümkündür. Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan tutun, Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve son elçi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme varıncaya kadar tüm peygamberler bulundukları toplumda her türlü eziyet, zulüm ve işkenceye maruz kalmışlardır. İslamiyet'in ilk yıllarında özellikle Mekke döneminde Hazreti Peygamber ve onun davetine icabet eden müminleri müşrikler tarafından cezalandırmak istendiğini görüyoruz. Onlar açlık, susuzluk, şiddet, iftira, boykot gibi zulmün en acımasız örnekleriyle karşılaşmışlardır. İnsanların birbirlerine karşı işleyebilecekleri zulmün en şiddetlisi, insanın en tabii hakkı olan yaşama, inanma, ibadet etme gibi temel haklarının ihlalinden kaynaklanan zulümdür arkadaşlar. Kur'an bize zalimlerin, zulmedenlerin cezasız kalmayacaklarını haber vermektedir. Ancak Allah-u Teala ortada hiçbir neden yokken kullarını cezaya çarptırmaz. Cezayı gerektirecek sebepleri kullar kendileri hazırlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Allah zerre kadar zulmedici değildir arkadaşlar. Kullar kendilerine cezayı çekecek sebepleri kendileri hazırlarlar. Yani bunu böylece bilelim. Cehennemde ateş yoktur arkadaşlar. Herkes ateşini bu dünyadan kendisi götürür.
Tarihte azaba uğrayan toplumlara, kavimlere bakıldığında bu gerçek çok daha iyi anlaşılmaktadır. Firavunlar, Nemrutlar, Şeddatlar, Karunlar, Nuh, Lut, Ad ve Semud kavimleri kendi davranışları sebebiyle Rabbimiz tarafından cezalandırılarak helak olmuşlar ve böylece tarih sahnesinden silinip gitmişlerdir. Şimdi bunların cezalandırılmasının tabi nedenleri vardı. Mesela Lut kavmi eşcinselliklerinden dolayı cezalandırıldılar. İşte affedersiniz erkeğin erkekle cinsel münasebette bulunmasından dolayı. Ondan sonra işte günümüzde devam eden işte hayvanlara tecavüz, taciz. O dönemde de vardı arkadaşlar. Ondan dolayı cezalandırılır. Bakın dikkat edin. Bunların hepsi günümüzde de var. Devam ediyor. Cezalandırma sebeplerine dikkat edin arkadaşlar. Allah-u Teala kulların karşılaşacağı, karşılaşacağı azabın kendileri tarafından kazanıldığını şu ayetlerle ifade eder. Bu kendi ellerinizin önceden yapıp gönderdiklerinin karşılığıdır. Allah kulları asla zulmedici değildir. Ali İmran Suresi yüz seksen ikinci ayet. Allah-u Teala arkadaşlar tekrar ediyorum, kullarını zerre kadar zulmedici değildir. İnsan azabı, cezayı kendisi çeker arkadaşlar. Sebepleri kullar kendileri hazırlar. Cezayı gerektirecek sebepleri. Bu böylece bilinen. Allah onlara zulmetmedi fakat onlar kendilerine zulmediyorlardı. Nahl suresi otuz üçüncü ayet-i kerimesinde de yine böyle buyurulmuş. Rabbin halkları salih ve ıslah edici kimseler iken memleketleri zulmederek helak etmez. Hud suresi yüz on yedinci ayet-i kerimede. İşte Allah-u Teala izahını yaptığımız ayetlerde sahip oldukları maddi imkanlara aldanıp şımaran, azgınlaşan, zulme dalan bir türlü iflah olmayan ve bu nedenle günahlara batan insanlar üzerindeki haksızlık ve baskılarını sürdüren toplumların başına gelen felaketleri bizlere hatırlatarak ibret almamızı istemektedir. Söz konusu ayetlerin muhatabı Mekke müşrikleri olmakla birlikte yaşamış oldukları hayatla topyekün yok olmayı hak eden milletler içinde bir tehdit ve uyarı anlamı taşımaktadır. Yüce Allah, geçmişteki insanların zulüm, haksızlık ve azgınlıkları sebebiyle yok edildiklerini, böylece tarih sahnesinden silinip gittiklerini, yeni nesillerin bu hadiselerden ders almalarını istemektedir.
Arkadaşlar bakın, ders almalarını istemektir. Yani ders almamız lazım. Önceki toplumların başına gelenlere okuyup araştırıp, önceki toplumlar sahip oldukları her türlü imkanları kullanarak başlarına gelen felaketlerden kaçıp kurtulmak istedikleri halde nasıl kurtulamamışlarsa sonrakilerin de haksızlık ve azgınlık göstermeleri halinde aynı sonuçla karşılaşacaklarına işaret edilmektedir. Şimdi Kur'an'dan Öğütler adlı kitaptan zalimlerle ilgili ayet-i kerimeleri okuduk. Bir de bakalım Peygamber Efendimiz hadislerinde bunlarla alakalı olarak neler söylüyor? Zulmün, haksızlığın yasaklığı. Şimdi kardeşlerim demiş ki zulmün, haksızlığın yasaklığı ve zulüm, haksızlık ile alınan şeylerin geri verilmesi gerektiği. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlellâhu Teâlâ mâ lizzâlimîne min hamîmin ve lâ şefî'in yutâ'u ve kâle Teâlâ ve mâ lizzâlimîne min nâsirin. Hac suresi yetmiş birinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyurmuş. Zalimlerin, haksızlık yapanların ne bir dostu ne de sözü dinleyecek şefaatçisi olur. Mü'min suresi on sekizinci ayet-i kerimede. Yine Hac suresi yetmiş birde de zalimlerin, haksızlık yapanların hiçbir yardımcısı yoktur. Yani zalimlerin, haksızlık yapanların, zulmedenlerin hiçbir yardımcısı yoktur arkadaşlar. Devam edelim yine. Ve emmâle hadise femenha hadise Ebi Zer el müttakaddim fi ahiri bâbe el cehadati. Bu konuda mücadele hususunda daha önce geçen Ebu Zer'in rivayet ettiği hadiste vardır. yüz on ikinci hadismiş. Devam edelim yine. Cabir radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zulümden sakınınız. Çünkü zulüm kıyamet gününde zulümler olur. Allah'ın rahmetini gölgeleyen bir takım karanlık gölgeler olur. Cimrilikten de sakınınız. Çünkü cimrilik sizden öncekileri helak etmiş ve birbirlerinin kanlarını dökmeye sürüklemiş, haramlarını helal saymaya götürmüştür. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Bu hadisten de öğreneceğimiz şu arkadaşlar, dünyada işlenen zulüm ve haksızlıkların ahirette katlanarak karşımıza çıkacağını, Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaya neden olacağını öğreniyoruz. Yani zulüm, zalimlik etmek, güçsüzü, mazlumu ezmek arkadaşlar, Ahirette katlanarak karşımıza çıkacakmış. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, Peygamber Efendimiz, kıyamet günü hakları sahiplerine kesinlikle geri vereceksiniz. Öyle ki boynuzsuz koyun boynuzlu koyunla ödeştirilecektir. Yani zulümler, zulmedenler, zalimler sanmasınlar ki yaptıkları yanına kâr kalacak ama öyle olmayacak. Kıyamet gününde, hesap gününde boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan bile ödeşecektir arkadaşlar. Hakkını alacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Şimdi şöyle bir şey var burada. Onu hemen söyleyeyim. Hadisimizde kıyamet günü görülecek hesaplaşmanın en ince ayrıntılarına kadar ineceğini öğrenmekteyiz. Öyle ki boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hakkını alacaktır. Ancak şöyle bir şey var. Aslında hayvanlar akıl taşımadıklarından dolayı hesapla sorumlu değillerdir. Burada vurgulanmak istenilen hesaba çekileceği akla gelmeyen en ince ayrıntıların bile gündeme geleceğini işaret olabilir. Yani hayvanlar haklarını aldıktan sonra toprak olup gidecekler kardeşlerim. Ama bazı hayvanlar işte Peygamber Efendimizin devesi, ondan sonra Ashab-ı Kiram'ın kıtmir, daha sonra bir takım on tane falan, on çeşit hayvan, onlar cennete girecek. Diğer hayvanlar haklarını aldıktan sonra toprak olup gidecekler. Devam edelim yine. İbni Ömer radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Hazreti Peygamber aramızdayken veda haccından söz ediyorduk. Gerçi veda haccının ne olduğunu tam olarak bilmiyorduk. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir konuşma yaptı. Allah'a hamdü sena getirdikten sonra Mesih Deccal'den söz etti. Onu uzun uzun anlattı ve şöyle buyurdu. Allah'ın gönderdiği her peygamber Deccal'e karşı ümmetini uyarmıştır. Nuh da ondan sonraki peygamberler de uyarmıştır. Eğer o sizin aranızda ortaya çıkarsa biline ki onun durumu size gizli değildir. Rabbinizin gözünün sakat olmadığı bilmediğiniz bir husus değildir. Halbuki Deccal'in sağ gözü sakattır. Sağ gözü sakatmış arkadaşlar. Onun gözü tıpkı salkımından dışarı fırlamış üzüm tanesi gibidir. Bakın Allah şu memleketinizde ve şu ayınızda şu gününüzü haram kıldığı gibi kanlarınızı ve mallarınızı size haram kılmıştır. Kanlarınızı ve mallarınızı haram kılmıştır diyor kardeşlerim. Bakın bunları size tebliğ ettim mi? Oradakiler evet tebliğ ettim dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç defa Allah'ım şahit ol buyurdu. Bunun arkasından size yazık olur. Bakın benden sonra birbirinizin boynunu vuran kafirlere dönmeyin diye Peygamber Efendimiz öğüt veriyor arkadaşlar.
Ayşe radıyallahu anh'dan yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim yeryüzünden haksız yere bir karış alırsa aldığı şey yedi kat yere kadar boynuna sarılır buyurmuştur. Yine Ebu Musa radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz Allah zalime, haksızlık yapana süre verir. Yani rahmetinden dolayı, Rahman isminden dolayı süre veriyor Allah-u Teala. Sonunda onu yakaladı mı kaçmasına fırsat vermez. Belirli bir süre verir ona. Müddet tanır. Tövbe etmezse helaka uğrayanlardan olur. Fırsat vermez diyor. Yakaladı mı kaçmasına fırsat vermez diyor. Buyurdu sonra Rabbin haksızlık eden, zalim olan memleketleri yakaladığı zaman işte böyle yapar. Şüphesiz onun yakalaması çok acı ve çok şiddetlidir. Hud suresi yüz ikinci ayet. Şimdi Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Yemen'e gönderdi ve şöyle buyurdu. Şüphesiz sen ehli kitap bir topluma varacaksın. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet etmeye çağır. Eğer onlar bunu kabul ederlerse Allah'ın gece ve gündüz beş vakit namazı kendilerine farz kıldığını bildir. Eğer bunu kabul ederlerse Allah'ın zenginlerinden alınıp fakirlerine verilmek üzere zekatı farz kıldığını kendilerine bildir. Eğer bunu kabul ederlerse ellerindeki mallarının en değerlisini alma. Mazlumun bedduasından da sakın. Zira Allah ile onun bedduası arasında hiçbir perde yoktur. Bu çok önemli kardeşlerim. Şimdi mazlum dua ettiği zaman, beddua ettiği zaman Allah-u Teala'nın duasına direkt karşılık verir, cevap verir, duasını kabul eder. Zira maz- mazlumla Allah arasında hiçbir perde yoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zalimler ve zulümle ilgili ayet ve hadisler bu şekildeydi. Şimdi sizden ricam bu videoyu arkadaşlar yayabildiğiniz kadar yayın. Başka kardeşlerimiz de faydalansın arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açın arkadaşlar, sizden ricam. İnşallah Teala sizlerin desteklerinizin vesilesiyle kanal büyüyecek. Biz sebepleri kullanacağız. Neticeye bakmayacağız. Neticeyi, başarıyı Allah verir arkadaşlar. Başarı Allah'tandır. Biz gayret edeceğiz, tevekkül edeceğiz, azim edeceğiz. Hırs yapmadan. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.